Selamünaleyküm Formen Motors'un değerli aboneleri, değerli takipçileri, yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Çok sıkı takipçimiz Serdar abi ziyaretimize geldi. Aracın bakımını yapacağız. YouTube üzerinde neredeyse her videomuzda yorumu vardır. Teşekkür ederiz kendisine. Aracımız iki bin on dört model Volkswagen Caddy. Şöyle paylaşayım. Aracımız sıfırından beri müşterimizde hala sıfır konumunu koruyor. Neredeyse bakın kaputun içleri vesaire. Bir maşallah diyelim aracına. Gerçekten ben bile şaşırdım. Aracın ciddi manada temizliği, titizliği üst seviyede. bir altı C A I motor, kilometresini de paylaşacağım. Kilometrede çok düşük. Şöyle paylaşayım aracı. Hem bakımını yapacağız hem de A B S ile ilgili arızası var. Onu kontrol edeceğiz. Aracın altında sağ ön devir sensörü ile ilgili hata veriyor. Şimdi tek tek paylaşacağım. İlk olarak kilometre bilgisini vereyim. Gördüğünüz gibi yirmi altı bin kilometrede iki bin on dört model ve pırıl pırıl gördüğünüz gibi. İşte bakarsanız bu şekilde tad alırsınız. Eviniz gibi ferah, rahat, temiz. Kimisi yiyor, içiyor, aracın içine atıyor. Çekirdek çıtlıyor, arabanın içine atıyor. Kuru yemiş yiyor, arabanın içine atıyor. Sanki araba çöplük. Evet. Bizler de bu tarz arabalar olduğu zaman inan, e, psikolojik olarak inanın rahatlıyoruz. Çünkü şu alanda çalışmak var, bir de şantiye arabası gibi arabalarda çalışmak var değerli dostlar. O da iş, bu da iş. Lakin kim malına nasıl değer veriyor belli oluyor. Şimdi bakalım aracımızda neler var neler yok. Yılların vermiş olduğu bir yorgunluk var mı yok mu? Trigerimiz ne durumda? Hepsini paylaşacağım. Dediğim gibi aracın ilk sahibi hem de hemşerimiz. Şimdi yavaş yavaş başlayalım işleme. Hava filtresini sökelim, yağ filtresini gevşetelim ve kontrol edelim. Bir ara araçta motor suyunda eksilme meydana gelmiş. Onu da kontrol edeceğiz. Bakalım herhangi bir yerinde sızıntı var mı? Genelde triger devir daimlerinden oluyor. Aracın da orijinal trigeri daha hiç değişmemiş. Ee, iki bin on dört model, yaklaşık yedi sekiz yıllık triger değerli dostlar. Kilometre dolmuyor. Servis on yıl diyor değil mi? on yıl mı diyor?
yüz yirmi bin kilometre diyor.
Yıl
Yıl olarak söylemedi. Hatta e, ben üstelememe rağmen değiştirmemede ısrarcı.
ısrarcı. Israrcı, anladım. Ya biz normal şartlarda beş yıl diyoruz veya işte atıyorum arabasına göre değişebiliyor. Atıyorum e, burada mesela Fiesta yapıyoruz şu an. Aracın yağ kaçağı var. sekiz yıl triger ömrü var. sekiz yıl yüz yirmi beş bin kilometre diyor mesela. Yağlı sistemde çalışıyor bu ecoboost. Mesela bunun e, yüz yirmi beş bin kilometrede sekiz yılda değişim gereklidir diyor. E, bildiğimiz kadarıyla V A G grubu da sekiz yıl veya on yıldır tahmini. Çünkü bu şekilde duyum çok alıyoruz. Kendim bizzat e, iki bin on yedide on altıda arayıp sormuşluğum da vardı. O zamanlarda on yıl söyleniyordu. Bir bakalım altta herhangi bir problem var mı yok mu? Sizlerle beraber görelim. Kedi aracımızı kaldırmadan önce yağ filtresini gevşettik. Hava filtresi değişmiyor. K N filtre değerli dostlar ve müşterimiz kendisi yıkayıp temizleyip takıyor. Fren sıvı cihazımızı bağladık yerine. Triger kapağımızı söktük. Onu paylaşacağım ve bir de şunu ön balataları paylaşayım. Ön balatalarımız değişecek. Aracın üstündeki durumu neredeyse hemen hemen aynı ama müşterimiz seramik balata kullanıyor değerli dostlar. Tercihi A T gördüğünüz gibi. Ve balatalarda toz gideri olması da iyi olur. Benim kendi fikrimce var. Ee, bazı markalarda oluyor. Ortada veya işte çaprazlama çift çizgi e, balata tozunun dışarı atılmasında faydalı oluyor. Evet, aracımızı birazdan kaldıracağız. Ve triger kapağını açtık. Herhangi bir yazı vesaire gözükmüyor. Normalde işte atıyorum Continental veya Bosch veya işte Gates veya I N A hangisi ise maalesef şu an ne logosu ne şeyi kalmamış yıldan itibariyle. Ve aracın triger kayışı, rulmanı vesaire gayet temiz ve güzel duruyor. Yıpranmayan, yorulmayan bir araç. Araç zaten altı ayda bir periyodik bakım yapılıyor bu araca. Bir yılı beklemiyor müşterimiz ve otopark aracı değerli dostlar. Dışarıda ne güneş görüyor işte ne yağmur görüyor. Aslında en güzeli e, garaj, otopark. Aslında garajımız olsa, araçlar yatıyorsa eğer, araçları kirkoya kaldırıp bekletilmesi daha da iyi olur. Lastik üstünde değil de. Yani imkanlar bu şekilde maalesef herkes kapının önüne koyuyor. Biz de kapının önüne koyuyoruz. Her bina altında otopark yok. Üzücü bir durum aslında. Her binanın altında olsa herkes rahat rahat arabasını koysa, e, ne güneş yanı, ne tozu, ne pisliği, ne dolusu, ne hırsızı vesaire işte uğraşmayız ama maalesef bunların üstüne düşülmüyor. Trigger'i kontrol ettik. Kapağı en son kapatacağız. Şimdi aracı kaldıralım. Ön fren balatası, fren sıvı değişimi, bunları tek tek gerçekleştirelim. Devam ediyoruz. Aracımızı kaldırdık. Şöyle paylaşayım sizlere. Evet, çamurluk içi. Süspansiyonun olduğu bölümler. Değerli dostlar, sanki araç çekiciyle gelmiş buraya. Maşallah.
İşte paylaşıyoruz ki aracına bakmayanlar, kıymet vermeyenler, çöplük gibi kullananlar izlesin ve biraz utansın diye arkadaşlar. Aracımız şöyle paylaşayım. Serdar abimiz gerçekten çok sıkı takipçimiz ve her videomuzda yorumu var, desteğinden dolayı teşekkür ederiz ve kendisi de bakın aracına pırıl pırıl bir şekilde bakıyor, temizliyor. Şöyle paylaşayım. Şaselerin olduğu bölüm ve ön tarafa doğru ilerleyelim. Bakın traversin olduğu bölüm, süspansiyon, aks. Yağını açtık, yağ süzülüyor. Şanzıman yağı da değiştireceğiz. Ve sağ ön A B S sensöründe bir arıza kodu var, hata var. Ona bir bakacağız. E G R'nin olduğu bölüm. Sadece şu bölümde bir terletme mevcut. Bakın şöyle paylaşacağım bir saniye. Sadece şurada bir ufak bir terletme var. Turbonun geri dönüşünde, onun haricinde araçta hiçbir problem yok. Su kaçağıyla ilgili de daha önce bakım yapılmış ve yedek su bidon kapağı açık bırakılmış. Şimdi e, hatırladık. Daha doğrusu müşterimiz hatırladı. Ondan dolayı su kaçırmış. Şu an herhangi bir su kaçağı vesaire yok. Buradaki sensörü kontrol edeceğiz. Şanzıman yağı değişecek. Fren sıvısı değişecek. Manuel şanzımanımız gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Frenlerimizin durumu güzel. Ön balatanın markasını göremiyorum. Arkalar boş. Evet, yağımız güzel süzülsün. Biz de bir yandan şanzıman yağını kontrol edelim. Değişimini yapalım. Bu parlatıcıları sen mi sürüyorsun abi? Lastiklere. Peki bunun içinde e, lastiğe zarar veren kimyasallar var. Onlar değil değil mi? Onlardan.
Yok abi.
Tamam.
Ee, beş yüz mililitresine iki yüz yirmi lira para veriyorum abi.
Evet değerli dostlar, e, neredeyse yarım litresine iki yüz T L ödeme yapıyor Serdar abimiz ve kendisi parlatıyor. E, yıkamalarda yapılan ucuz parlatıcılar bu lastiğinizi çatlatıyor ki bu araç sıfırından belli Serdar abi de ve e, detaylı bir şekilde kendisi temizliyor. Şu ana kadar bu lastik normal şartlarda yıkamacıların sürdüğü parlatıcı olsaydı bu lastik bu şekilde olmazdı.
Kalitelisine bir şey demiyoruz ama normal piyasa malı lastiğinizin ömrünü azaltıyor ve bozuyor. Bu kadar basit. Bilginiz olsun, dikkat edelim. Balata montajımız tamam. Gördüğünüz gibi Ate seramik balata montajını gerçekleştirdik. Buraları şimdi balata spreyle bir temizleyeceğiz diskin yüzeyini. Ve şanzıman yağımızı açtık, motor yağını açtık. Fren sıvımız göründüğü gibi bitti. Şanzıman yağımızı açtık. Süzülüyor. Ve kapatacağız şimdi. Şu bölümden dolumunu gerçekleştireceğiz. Değerli dostlar. Aynı şekilde buranın da montajı tamam. Çiçek gibi fren balatası. Seramik normal balataya göre biraz daha kapsamlı ve soğuması daha kolay diye biliyorum. Değil mi? Doğru mu? Serdar abimiz teknik konuda bizden daha bilgilidir. Değerli dostlar. Araştıramıyoruz biz bazı konuları. E kimse de anasının kanında öğrenmiyor tabii ki. Araştırma sonucu bilgi ediniyorsunuz. Maalesef. Evet, aracımızdaki işlemler devam ediyor. Şimdi şanzıman yağını doldurup aracımızı indireceğiz. Alt tarafta işlemlerimiz tamam. altı ayda bir bakım oluyor bu araç. Ve triger bakımını on ikinci ayda büyük ihtimal yapacağız. Kedi aracımızın şanzıman yağı dolumu yapıldı. Sağ ön A B S sensörümüz değişti, okuyucu. Ve şu an aracımızın motor yağını dolduracağız. Şöyle paylaşayım. Mazot filtresi değişti, yıkandı. Yağ filtresi söküldü. Birazdan montajını gerçekleştireceğiz. Yağımızı da dolduracağız. sıfır otuz. Gördüğünüz gibi beş yüz dört, beş yüz yedi onaylı. Şimdi şöyle bir kalsın. Buraya geleceğiz. Şu an bir değişen parçaları bir kontrol edelim ve yağ filtresinin montajını gerçekleştireceğiz. Bakın. Balatalarımız, aracımızın mazot filtresi, aynı şekilde yağ filtresi. Yağ filtresini e, paylaşacağım. Mükemmel bir yağ filtresi takacağız bu araca. E, dizaynı çok iyi. Markamız da Purflux. İlk defa görenler olabilir. Tamirci sektörü bilir bu markayı. Ve değerli dostlar, e, A B S sensörümüzü de paylaşayım. Hemen geçelim. A T E marka gördüğünüz gibi. Zaten bu aracın fren üreticisi önlerin A T E. Bu sensörümüz bozuk. Sağ ön Porya'dan okuyor değerli dostlar. Motor beynine bilgi veriyor. Bunu değiştirdik orijinal bir şekilde. Kartel tapamız değişti. Fren balatalarımız şöyle paylaşayım. Aracın e, ilk balatası bu. Eminim çünkü Volkswagen A G yazıyor şurada. Ama müşterimiz sanki bu değişti diye hatırlıyor. Tam bilgi yok maalesef. Şurada Jurit yazıyor. Gördüğünüz gibi. A T E. Üstündeki fren balatası A T E marka.
Gördüğünüz gibi yani zaten yirmi beş bin kilometrede değişeceğini zannetmiyorum. Şimdi kameramı vereyim şöyle. Şöyle gel Umut sen. Heh. Şöyle tut bakalım. Evet. Şimdi iki filtre arasındaki farkı bir paylaşayım. Şöyle filtremizi kutudan açalım. Çok sevdiğim bir marka yağ filtresinde, özellikle bu bir altı, bir iki, iki nokta sıfır bu dizellerde Volkswagen'lerin. Şimdi şu filtrenin güzelliğine bakın değerli dostlar. Yaklaştır. Normal filtre dizaynı, bir de şu filtrenin dizaynına bakın. Şu kafa tarafı, aynı şekilde iç taraf. Çok beğeniyorum. Çok da kaliteli. Gördüğünüz gibi içinde O-ring takımı da var. Şimdi ne yapacağız? İlk olarak buradan başlıyoruz. O-ringleri söküyoruz ve şöyle yıkıyoruz. Aynı şekilde şuradan başlıyoruz. Bakın. Filtrenin içindeki eski yağlardan kurtuluyoruz. Şöyle yanlardan, içten güzelce yıkadık. Ve içeriği şöyle kuru bir bezle hafiften geçelim. Evet. Şimdi şu filtreyi takarken her zaman her iş yaparken silikon spreyiniz olsun. Şöyle bir, şöyle iki. Filtreyi takarken şöyle dikkat ediyoruz ve bakın tam geçtiğinden emin olacağız. Bakıyoruz. Bu taraf değilmiş. Buradan geçiş varmış. Yazı aşağı bakacak. Şu an geçti. Şöyle çeviriyoruz. Tam oturmuş. Ve toplam üç adet O-ringimiz var. Bu O-ringleri kesin ve kesin değiştiriyoruz. üç adet O-ringi de ihmal etmiyoruz. Bir tanesini saldık. Yaklaştır Umut. Bunu takıyoruz. Bakın taktık. Ya şimdi ustam bize yağ filtre takmayı mı öğretiyorsun diyenler olabilir. Arkadaşlar ilk defa gören olabilir. Kendisi değiştirmek isteyen olabilir. Yurt dışından izleyen birçok izleyicimiz var. Bizlere hediye getiren takipçilerimiz var. Sağ olsunlar. Onlara da bir katkımız olsun. Hem de bilgi bilgidir. Bakın şu o-ringi taktık. Bir de hem de burada Umut görüyor bunları, değil mi Umut? Hem kameradan izliyor hem canlı görüyor, değil mi?
Aynen.
Evet. Taktık ve ne yapıyoruz? Bir parmak gres mi çalacağız buraya? Yok. Tabii ki silikon spreyi.
Şuraya bir gres sürüyorlar. Abi yani filtre resmen sanki bilye yağlıyordu burada. Forya bilyası. Süreceğim, bitecek, bu kadar basit. Şimdi bunun montajını yapacağız. Montajdan önce gel bu taraftan. Yağımızı dolduralım. Aracın yağ kapasitesi beş litre. Biz dört litre koyacağız. bir litre daha açacağız. beş litreler şu an e, sipariş verdik. Şöyle göster. Maalesef beklemedeyiz. Bu arkadaşlar bu baz yağından dolayı, bu zamlardan dolayı inanın belli başlı markalarda ürün bulmak çok zor. Ee, yeni nesil aracın e, bunlar elektrikli olanlardan bahsediyorum. İnanın e, elektrik devirdamları bulmak gerçekten şu an mesele. Bulamıyoruz. Ee, bakalım ne olacak. Yeni nesillerden bahsediyorum. Bu C L H, e, D C X motorlardan vesaire. Şöyle paylaş Umut'um, sana zahmet. Yaklaştır. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş dolumunu gerçekleştiriyoruz. bir litre daha koyacağız. sıfır otuzun şöyle paylaşayım. sıfır otuzun güvenlik burada etiketi yok. dört litrelerde, beş litrelerde var arkadaşlar. Bazen yeri geliyor biz yağ geldiği zaman açıp kontrol ediyoruz ki e, içerideki güvenlik etiketinde sorun var mı yok mu? Bazen açılmış delinmiş oluyor. Zaten aracın marşına bastık. Şu an çalışıyor. Son kontrolü gerçekleştireceğiz. Akü ölçümünü de gerçekleştirdik. Orijinal aküsü. Orijinal ön balatayı değiştirdik. Aracın arka balataları şu an orijinal Bosch marka. Ve Serdar abiye gerçekten teşekkür ederiz. Bu araca detaylı bir şekilde bakım yaptığı için kendisi. altı ayda bir bakım ve ee, akünün normal şartlarda şu var mıydı? Şu da yoktu. Değerli dostlar, sadece şu yalıtım var akünün üstünde bildiğim kadarıyla. Ve Serdar abi bu dışarıdaki korumayı aynı şekilde şu akünün üstündeki parçayı da göstereyim. Bakın şunu da kendisi almış ve montajını gerçekleştirmiş. Aman. Ve kendisi bu şekilde baktığı için akünün verimini alıyor. Bakın şu an orijinal ve değeri şu an mükemmel. Exide akü. Ee, hiçbir şekilde sorun yok. Şarjı güzel. Akünün durumu güzel. Şimdi koruyucu bir şekilde kapatacağız. Şimdi araçlarınıza parça vesaire malzeme alırken endişe etmeyin. Çünkü ileriye dönük siz rahat edeceksiniz. Gördüğünüz gibi araç hala orijinal sıfır aküsünü kullanıyor ve pırıl pırıl, herhangi bir sorunu yok.
Şimdi buranın da montajını gerçekleştireceğiz. Şurada şey olması lazım ama. Normal direkt sadece ön mü kapatıyor?
Arkayı takmak için akü çıkartmak lazım ya.
Hmm.
O yüzden arkayı takmadım.
Arka sende ama.
Takamadım. Ben de.
Hmm, anladım. Normalde bunun şu tırnakların geçtiği arka taraf olması lazım ama yine de değerli dostlar hiç yoktan iyidir. Şöyle tutalım Umut, gel bu tarafa. Heh. Ön kapakları da taksak yeterlidir. Zaten şöyle geçiyor. Bunlar da orijinal değil mi zaten?
Evet.
Şöyle tut kamerayı bir dakika. Ben montajını gerçekleştireyim.
Arka tarafı takamadım.
Dur bir saniye. Bekle, bir seyyar alayım. Hem de aracımız bir yandan çalışsın. Şöyle sıkıştırmışsın herhalde kenarları. Normalde işte yan şeyleri olsa güzel olurdu.
Fırlattı zaten.
Takarız inşallah bir gün değerli dostlar. Ee, aküyü söküp hem de şarja bağlamak güzel olur. Ee, altı ayda bir şarja bağlayan müşterilerimiz de var aküyü. Bunları da bağlasanız problem olmaz. Sağlıklı olur. Şöyle al, al kenara. Tamam, bırak bana. Evet, aracımız şimdi yeni çalıştı. Yakıtta şu an hava var ve gördüğünüz gibi alver yapıyor. Havasını attıktan sonra yavaş yavaş aracımızı teslim edeceğiz. Sırada polen filtremiz var. Aracımız bir çalışsın, son kontrolleri gerçekleştirelim ve aracımızı uğurlayacağız. Evet, aracı teslim etmeden önce hazinelere bir ulaşalım dedik. Serdar abimiz bize gizli hazinelerini açtı. Evet, boydan boya temizlik kitleri vesaire. Garaj Türk diye bir sayfa var Facebook'ta. Temizlikte o da çok iyidir. Değerli dostlar, izlemek isteyen ulaşabilir. Arkadaş gerçekten başarılı. Aracın paspasları vesaire çok hoşumuza gitti. Kimse sevinmesin. E, aracı satarsa ilk ben alacağım. Serdar abimiz aracı da satmıyor. Bakın nelerle koruyor. Şu korumalara bakın. Paspas. Bir tane burada. Bir tane burada. Altta. Hop. Maşallah. Gördüğünüz gibi. Umut ustamız da şeyi takıyor. Bakın buranın paspasları da resmen aracın içinde yatıp uyuyalım ya. Sorun yok. Değerli dostlar. Maşallah, Allah kaza bela vermesin gerçekten. Ee, bu aracı yaparken büyük keyif aldım. Şu an aracın e, resetlemelerini yapıyoruz ve kendisi bizlere Gebze tarafından ulaşıyor. Allah razı olsun. Ayağına sağlık. Son kontrolü yapıp birazdan teslim edeceğiz.
Özene bözene çalıştık. Gerçi her araçta özene bözene iş yapmaya çalışıyoruz ama bazı araçlar gerçekten hassas iş gerektiriyor. Çünkü gördüğünüz gibi kaput vesaire bir tane toz bulamazsınız. Bu e, gerçekten büyük emek istiyor gördüğünüz gibi. Asıl araca bakmak bu şekilde olur. Ben dahil bu şekilde bakamam aracıma. Bu kadar kesin bir şekilde yorum yapabilirim. Kılıflarımız vesaire gördüğünüz gibi. Güle güle kullansın. Çok beğendik gerçekten. Sizler de beğenmişsinizdir umarım. Kedi aracımızı uğurluyoruz. Abimize çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bir selfie fotosunu e, çekeceğim birazdan ve videonun sonuna koyacağım. Kendisi zaten <clears throat> hem tamirhane kanalı olsun hem bizler olsun çok büyük destekçimiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.